Barış Çelenk'in yeni çıkarttığı analitik geometri fasikülünü gelin beraber inceleyelim. Kitap A dörtten bir parmak kısa ama geniş, yüz yetmiş dört sayfa altı yüz yetmiş dört soru var. Konu konu detaylı soru dağılımını açıklamaya koydum. Mutlaka inceleyin derim. Kaynak nokta analitiği, doğru analitiği, dönüşümler ve çember analitiği şeklinde dört bölümden oluşturulmuş. Her bölümde kendi içinde konu anlatımı, kazanım bakış ve ÖSYM bakışı olmak üzere üç bölümden oluşturulmuş. Örnek kısımları kazanımları yoklayacak şekilde normal sorular. Kazanım bakış testindeki ilk soruları konu kısmındakine benzer tarzda ama sonlara doğru ÖSYM bakışa doğru yaklaşıyor seviyesi. Tabii ÖSYM bakış gibi olamıyor, o ayrı. Gerçi ÖSYM bakışın içinde evet X-large sorular çok daha ağırlıklı ama kolay diyebileceğim güzel sorular da var. Mesela altmış beşte ikiyi referans verebilirim. ÖSYM bakışlar doğrunun analitiğinde daha da güçlü olmuş. Tamam, nokta ve çemberde de sağlam sorular var ama doğrunun analitiğinde harbi zorlayıcı güzel sorular var. Ayrıca ÖSYM bakış testleri ve barışçı denemelerinde analitik geometri, cebir ve sentetik geometri harmanlanarak sorulmuş. Yani cebirsel işlemler veya üçgen dörtgen bilginizi de çokça kullanacağınız sorular var. En sondaki barışçı denemelerde ise çoğunluğu ÖSYM bakışın üstünde sorulardan oluşturulmuş sağlam sorular var. Hatta ben buraya beden olarak X X large verdim. Şimdi söyleyeceklerime referans verecek olursam birinci denemedeki beşinci soru sağlam bir soru. Sentetik soru dediğim sorulara örnek verecek olursam yirmi yedide dört, yirmi sekizde üç ve dört, otuzdaki dört dik üçgen dönme sorusu. Bunlara örnek verebilirim. Bunun dışında otuzda bir ÖSYM'nin sorduğu sorunun başka bir versiyonu. otuz ikide dörtte iki, otuz üçte birde, yetmiş altıda üçte, seksen üçte bir benzerlik sorusu gibi nesneli sorular da var içerisinde. Bunun dışında yüz yirmi ikide bir ile seksen üçte biri kıyaslarsanız neredeyse aynı soru kökü ama farklı türlerde sorulmuş. Hani önceki bilgiyi de hatırlatıcı bir etki oluşturulmuş bence. yüz yirmi yedide birdeki gibi analitik bakış açınızı geliştirecek sorular da var. Kaynağın bedeni X large'ın başı çıktı. Tam dört. O da konu kısmındaki örneklerden kaynaklanıyor. Zaten bedenleme tablosundan da anlayabilirsiniz. Tekrar etmek isteyen ve noktaya koymak istiyorum diyen derece öğrenci için bu kitap ideal. Ha ben hızlı anlıyorum diyen medium large bedende konu çalışması yapacak olanlar da ÖSYM bakış öncesinde araya biraz daha hafif bir kaynak almak şartıyla kullanabilir. Kitabın çözümleri farklı iki hocadan iki kanalda var. Biri kapakta da yazıyor Hamleleriyle Geometri kanalında. Bir diğeri de Barış Yayınları'nın YouTube kanalında Can Hoca tarafından çözülüyor. Ayrıca Barış Hoca da Shorts'larda seçmece sorular çözecekmiş. En iyi bilgi için çözümleri mutlaka izleyin derim. Daha fazlası için abone ol.